Bu hayatta sevmediğim iki tane şey var. Kızarmış domates ve Neil Druckmann. Kızarmış domatesi arada bir severim ama Neil Druckmann'ı asla. Bu adam GTA 6'ya bile kutu bulmacası koyup Trevor'ı gay olarak Vice City'ye yollayabilecek bir adam. İşte bu yüzden bu video spoiler olacak. Crash Bandicoot ve Jak and Daxter gibi maskotlarla tanınan bu firma zamanla Uncharted ve Last of Us gibi oyunlarla piyasayı salladı. Öyle ki bir yerden sonra tüm PlayStation oyunları Last of Us haline geldi. Bugünün konusu olan Uncharted 4 ise serinin önceki oyunlarına harika bir devam oyunu olmaya başarmış. Tamam, şaka yaptım. Başarmış mı bilmiyorum. İlk 3 oyunu PC'ye getirse. Zamanında en çok beklediğim oyunlardan biri olan Uncharted 2 ve 3 hiçbir zaman bir PlayStation sahibi olmayacağımı bildiğim için hep içimde kalmış oyunlardı. Uncharted 4 bilgisayara duyurulduğu zaman tepkim neden olmuştu. Bu neden aynı zamanda seri sondan mı gireceğiz anlamını taşıyordu. Ben bu oyun serisine başlarken ille de ilkinden başlamam lazım takıntısına sahip değilim. Çünkü ben bir oyunda hikayeyi önemseyen biri değilim. Elbette ki oyunda bir amaç ve bu amaç doğrultusunda bir hikaye sunulmasını beklerim fakat hikayede bir şeyler kaçırdığımda çok da umursamam. Benim için ön planda olan şey oynanıştır. Fakat PlayStation stüdyolarının oyunlarında bu biraz imkansız kaçıyor. Çünkü adamlar sunumu üst düzey yaptıkları için ister istemez o hikaye bir yerden ilgini çekiyor. Bir de bunun yanına ilgi çekici karakterler ekledim mi hikaye tüketmek kaçınılmaz oluyor. Söz konusu Uncharted gibi Hollywood filmi kıvamında bir seri olduğunda doğal olarak beklentim ilk oyunla seriye başlamak oluyor. Bu yüzden Uncharted 4 PC'ye duyurulduğunda buna sinir olmuştum. Uncharted 4 kesinlikle güzel bir oyun. Sürükleyici hikayesi, ilginç karakterleri ve enfes aksiyon sekansları bir oyunda bulabileceğiniz en üst noktalardan biri. Bir de şu ilk 3 oyunu PC'ye getir. Ben buraya herkesin yaptığı gibi o karakterler çok gerçekçi, yaşıyor gibi hissettiriyor demeye gelmedim. Burası Ashina ve burada farklı şeyler deneyimlersiniz. Mesela oyunda Crash Bandicoot oynamak gibi. Tabi sadece Kaya tarafından kovalanma bölümü var ama neyse. Çoğu insanın dediğinin aksine Sam bana zorla oyuna dahil edilmiş gibi hissettirmedi. Onun hikayesine de bir altyapı hazırlanmış ve onun hikayesi de bir yerde farklı yöne çevriliyor. Tabi yönetmen Neil Druckmann olunca işin içinde bir şey aramak alışkanlık haline geldi. Oyunun her yerine sıkıcı ve amaçsız kutu bulmacaları koyması ve kaslı siyah bir kadının Nathan'a dayak manyağı etmesi Neil Druckmann'ın işin içinde olduğunu çok belli ediyor. Bu adam seriye iyi bir şey eklemedi mi diye soruyorsanız kanca ekledi. Yani daha önceden var mıydı bilmiyorum çünkü ilk üç oyunu PC'ye getir. Bu güzel kancamızın yanında sonlara doğru açılan bir de çivimiz var ve bunu neredeyse hiç kullanmıyorsunuz. En sonda arda arda kullanmanız gereken bir bölüm var ama zorla yapılıyormuş gibi hissettiriyor. Şimdiye kadar her yeri normal geçtim de burayı illa çiviyle mi geçmem gerekiyor? Yer miyim oğlum bunu? Neil sana diyorum. Oyunun her yerini parça parça yapmış adam. Yani şöyle, oyun sürekli şimdi sen sürekli tırmandın. Sıra araba sürüp çatışmakta. Tamam, bunu da yaptın. Şimdi tırmanıp çatışmakta. Ha, bunu da mı yaptın? Tamam, sen biraz tırman. Arada bir ara sahne izle. Biraz da çatış bakayım şöyle o falan diye gidiyor bu. Bu benim çok gözüme battı. Hatta oyunun sonunda birdenbire önüme oyun ordu fırlatınca aşırı sinirim bozuldu. Az kalsın oyunu bırakıp silecektim. Sonlarda olmam beni oyunda tuttu ve öyle bitirdim. Ha, bitirdiğime kesinlikle değdi. O son boss savaşı ve kapanış gayet güzeldi ve tatmin ediciydi. Daha bu savaşın Uncharted gibi bir oyunda olmasına çok şaşırdım. Diğer oyunların savaşlarını bilmiyorum. Eğer ilk 3 oyunu PC getir